Başkan Kimyeci, mahalle gezileri kapsamında Serinyol mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Antakya Belediyesi olarak Serinyol mahallemizi çok önemsiyoruz. İlk kez kurulan bir belediye olmamıza rağmen bugüne kadar imkanlarımız ölçüsünde Serin yolumuza da hizmetlerimizi getirmeye gayret ettik. Geçtiğimiz süreçte bu güzel kahvehanede kıymetli büyükümüz, muhtarımız, siz değerli büyüklerimiz ve daha önce gelip de burada olmayan arkadaşlarımız bizleri karşıladınız. Defalarca burada bir araya geldik, sohbet ettik. O gün için lazım gelen ihtiyaçları dile getirdiniz. Biz de imkanlar ölçüsünde lazım gelen ne varsa yaptık. Ne yaptık? Şu güzel serin yolumuzun ortasından geçen bir yolumuz vardı. Geçtiğimiz dönem Başkan Bey orada bordür düzenlemesi yapmıştı ama yarım kalmıştı. Ne yaptık? Hemen ta üniversitenin oradan serin yolumuzun buraya kadar merkezindeki bütün bordürlerimizin kırık, dökük ne varsa tamir ettik. Ondan sonra hemen içini tertemiz toprakla doldurduk. Güzel bir hale refüjümüzün ortasını getirdik. Bu bir. Ondan sonra Ahmet Kök hayırseverimizin yaptırdığı bir tesisimiz vardı. O tesisimiz ondan sonra bırakılmış kalmıştı. Otlar ondan sonra omuza kadar çıkmıştı. Orayı tertemiz bir hale getirdik.
Evet.
İki tane serin yolumuzdan ikamet eden kardeşimize zimmet yaptık, görev verdik. Hem taziye amaçlı salon olarak kullanılması konusunda hem de başka sosyal ihtiyaçlarla ilgili muhtarımızın Serinyol mahallemizin emrine verdik. Orada görevli arkadaşlarımız hem temizliğinden hem gelen sizin gibi kıymetli büyüklerin her türlü ihtiyacından ilgilensin diye bir çalışma yaptık. Antakya Belediyesi'nin meclis toplantılarını o güzel sizlerin daha önce hazırlamış olduğunuz salonun bütün eksiklerini, kalan eksiklerini tamamladık. Orada aylarca meclis toplantılarımızı yaptık. Bütün meclis üyelerimiz geldi. Orayı en güzel şekle getirdik. Onun dışında tabii bir miktar parke döşeme yaptığımız yerler var. Ama yetmez. Daha yenilerini yapacağız. Bozukluklar vardı parkelerde. Bozuklukları tamir ettik. Onun dışında birçok yerde moloz kaldırma işleri vardı. Çerçöp, pislik atılmış. Onları defalarca temizledik, temizlemeye devam edeceğiz. Bazı yerde çökmeler olmuştu, bozulmalar olmuştu. Yollarımızla ilgili iş makinalarımızla geldik. Gene bir gün burada toplantıya müteakip yanılmıyorsam bir kuvvetli yağmur yağdı. Rahmet bol olunca hemen sel oldu.
Evet.
Sel olunca dağdan gelen bütün sular serin yolumuzda.
Evet.
Arabalar kayık gibi Yolun ortasında kaldı. Haberimiz oldu. Hemen bütün iş makinalarımız muhtarımızın emrinde burada lazım gelen ne varsa yaptık, değil mi muhtarım?
Evet, sağ olsun. Üç tane beko anında gece geldi.
Anında. Biz de böyle muhtarımız bir hizmetle ilgili aradı mı dakikasında çözmeye gayret ediyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tabii bunlar basit şeyler ama bizim bakışımızı göstermesi açısından önemli. Size olan sevgimizi, saygımızı, hürmetimizi her daim gösterme gayretindeyiz. Çünkü öyle inanıyoruz. Bununla birlikte bütün Serinyol'umuzun, Antakya'mızdaki 95 mahallemiz var. Serinyol'umuzda en büyük mahallelerimizden bir tanesi. En önemli görevlerimizden bir tanesi temizlik. Temizliği tertemiz, pırıl pırıl olması konusunda bir gayret içerisinde olduk. Eski belde belediyesi olması dolayısıyla çöp kutuları mevcuttu. Başlangıçta ilk kez kurulan bir belediye olmaktan dolayı yeni çöp kutusu hemen alamadık. Mevcutları tamir ettik, boyadık, getirdik. Ama şimdi şükür ihale sürecini bitirdik. 2000 tane çöp kutusu satın aldık. 95 mahallemiz için 500 adetlik kutumuz geldi, dağıttık onları. Ondan sonra peyderpey geldikçe eski olanları kaldırıp yenilerini koyacağız. Ondan sonra eksik kalan, biraz önce kardeşlerimizin buyurduğu gibi sitelerimizin önünde eksik olan yerler var. O sitelerimizin oraya da inşallah çöp kutularımızı koyacağız. Şimdi aramızda temizlik işleri müdürümüz de var. Böyle çöp kutularını 1 metre, 1,5 metre kıymetli büyüğümün bahsettiği gibi yol ortasına koymasınlar. Öyle bir konu varsa dikkatlerini çekelim. En hızlı bir tedbirimizi alalım. Caddelerimizi, sokaklarımızı pırıl pırıl ondan sonra süpürme noktasında bir gayretimiz oldu. Ne zamana kadar? 2014 yılının sonuna kadar, yani 1 Ocak'a kadar, yılbaşına kadar biz yaptık. Hatırlarsanız biz Antakya Belediyesi olarak şunu söylemiştik. Dedik ki 40 metre ve daha geniş yollar Büyükşehir yapsın. Onun altında kalan, 40'ın altındaki bütün yolları biz yapalım. O Antakya'nın, bu büyükşehirin insanın kafası karışmasın, vatandaşımız rahat olsun. Kim hangi görevi yapacaksa herkes bilsin dedik, hatırlıyorsanız. Biz o konuyla ilgili hatta mecliste de duruşumuzu yaptık bu şekilde. Ama Büyükşehir ille ben de yapacağım, ben de gayret edeceğim, ben de yolların bakımını, onarımını, meydanları, bulvarları, ben de orada gayret etmek istiyorum diye ısrar edince, yani kavga edecek değiliz. Tamam baba, ne istiyorsun? Oturduk. 14 metre ve daha geniş imar yolları Büyükşehir'in sorumluluğuna bıraktık. Çok istediği için buyur gel yap dedik. Yolu kim aldıysa süpürmesini de o yapacak. Biz ilçe belediyesi kutunun içindeki çöpü alırız. Diyelim ki şu yolumuz kaç metre? 20 metre.
25.
Ta 25 mi? 25 mi?
25.
Tamam, 25. Aklımda 20 kalmış, yanlış kalmış. 25 metre. Ta şeyden Mustafa Kemal Üniversitesi'nden buraya geliyor. E şimdi böyle olunca bu caddenin ondan sonra bozuğu varsa, bozulursa, kazı mazı yapıldı mı, tamir etmek büyükşehirde. Diyelim ilave uzatılması lazım, büyütülmesi lazım büyükşehirde. Süpürmesi büyükşehirde. Biz ne yapacağız ilçe olarak? Biz sadece kutunun içindeki çöpü kaldıracağız. Peki 14 metrenin altında burası kaç metre? Misal 10 metre. Bunun patlağını, çatlağını, ondan sonra bozulursa tamirini yeniden uzatmak gerekirse ya da burası toprak yol olduğunu kabul edelim. Kaldırımını, caddesini yapmak bizim vazifemiz. Niye? 14 metrenin altında. Aynı zamanda yolun süpürülmesini, tertemiz olmasını sağlamak bizim görevimiz. O açıdan bu ayrıntıyı biraz anlattım ki hangisi ilçe belediyesi, hangi büyükşehir? Biz 14 metrenin altındaki bütün yolların yapılmasını, tamirini, yeniden yapılmasını ve süpürülmesini biz yapacağız. 14 metrenin üstündekileri büyükşehir yapacak. Hemen serin yolumuzun yanında Yıldırım Deresi mevkisi var. Şu anda Tahta Köprü mahallesinin sınırı içinde. Orada 400 dönüm bir alan var. Hani pikniğe giderdik. Biz küçükkenden beri gelirdik. O Bedirge, o Yıldırım Deresi'nin oraya gelirdik. Kurbanlar kesilir. Ondan sonra piknik yapılırdı. Şimdi o 400 dönüm yerin içinde 120 dönüm tabiat parkı olması konusunda biz protokol imzaladık. Projemizi çizdik. İçinde ahşap evler de yapacağız. Çay bahçeleri, restoranlar, bütün bunları yapacağız. Yapacağız da kime? Sizlere, Antakya'mızdaki değerlerimiz gelsin. Buradan alışverişini yapsın. Ondan sonra etini alsın, balığını alsın, sebzesini alsın. Gelsin orada suyun kenarında ailesiyle piknik yapsın, bir canlılık olsun. Onları peyzaj düzenlemeleri yapacağız. Kademe kademe. İçinde toprak biriken, hani çakıl biriken yerleri boşaltacağız. Gene kullanacağız o malzemeleri. Ondan sonra küçük dokunuşlarla o suyu bir takım böyle aynı harbiyemizde olduğu gibi güzel böyle kat kat sular aktıktan sonra en son yine çiftçimize tarlasında, bağında kullansın diye o suyu biraz kullanıp tekrar dereye vereceğiz. Çok fazla dokunmadan araziye hafif temiz, taze topraklar, çimlendirmeler yapacağız. Yeni ağaçlar dikeceğiz. Portakal, mandalina, limon ağaçları her daim çiçek koksun, gölge yapsın diye.
İlave çınar ağaçları dikeceğiz. Ondan sonra ayrıca gençlerimiz oynasın diye futbol oynayabilecekleri sahaları, oyun alanları, bir küçük hayvanat bahçesi yapacağız. Kazlarımızdan, ondan sonra tavuk, tavşan, buna benzer küçük hayvanlardan getireceğiz. Niye getireceğiz? Antakya'mızda, şehir merkezinde, apartman dairesinde artık yaşıyoruz. Toprağa basamıyoruz. Çocuklar onları görünce hayvanlar aleminde garip bir varlık gibi görüyor.
Evet.
Böyle dokunsun, sevsin, tavşanın kulağından tutup kaldırsın, <laughs> havuç yedirsin.
Evet.
Bunlar için böyle güzellik olsun diye hayvanat bahçesi yapacağız. O yapacağımız ahşap evler, onları aynı motel gibi, otel gibi günlük, gecelik kiraya vereceğiz. Bir yandan istihdam olsun, bir yandan ormanın içinde. Ondan sonra insanlar 2 gün, 3 gün, 5 gün neyse gelsin kalabilsin diye doğayı bozmadan, hiçbir ağacı kesmeden mevcut duruma göre burayı bir ayağa kaldırmak istiyoruz. Ne kadarlık bir alanda? 120 bin metrekarelik bir alan. Tabii bu konuşurken çok basit ama yerinde çok önemli bir proje. Böylece başta Antakya'mız, Serin Yolumuz, Tahtaköprü, Uzunalıç, bütün bu bölgeyi ihya edecek bir turizm merkezi. İnsanımızın buraya severek, sevdiklerini getirebileceği, istirahat edeceği, şöyle sıcak havalarda ayağını çemreyip ondan sonra suyun içine basacağı güzel yerler olsun istiyoruz. Bunu hayal ediyoruz. Projelerini çizdik. İnşallah bu yaz içerisinde bu projemizi hayat vereceğiz. Onu gerçekleştireceğiz. Bir imar revizyon planı yapacağız. İmar planlarında ondan sonra düşük katları yükseltmemiz gerekiyorsa aynı ayara onu yapacağız. Ama bunu yaparken de kanunların, nizamların el verdiği ne emir varsa, hani yeşil alan bırakarak, yeni cami yerleri bırakarak, yeni okul yerleri, yeni parklar, bahçeler, sağlık tesisi, yani kanunda hepsi belli. Yapılması gereken ne varsa onları ayıracağız. Ondan sonra 5 kat mı, 8 kat mı? Hiç fark etmez. Yeter ki yer sağlam olsun. Ondan sonra biz izin vermekten çekinmeyeceğiz. Kıymetli büyüklerim, 2014 yılında bizler Antakya Belediyesi olarak 250 bin metrekare parke taşı döşedik. Bütün 95 mahallemize yeter mi? Yetmez dedik. 4'e katladık. Bu yıl 1 milyon metrekare parke taşı döşeyeceğiz. Tabii bir günde yapamıyoruz. Araştırdık. İlk 6 ayda 500 bin metrekare parke taşı döşeyebiliriz. Çünkü fabrikatörler, parkeciler ancak bu kadar yapabiliyor. Yaptıklarının hepsini kabala aldık.
15 tane ihale yaptık. Bazısında 3 mahalle, bazısında 4 mahalle. Aynı anda başlangıçta 57, 3 daha ekledik. 60 mahallede aynı anda parke çalışması yapacağız. Bazı mahallelerimizde başladık. Peyderpey buralara da geleceğiz. Serin yolumuz da bunun içinde var. Haziran sonuna kadar 500 bin metrekare döşeyeceğiz. İkinci 6 ayda yine bir 500 bin metre, 2015'te 1 milyon metreyi bitireceğiz. Bu bir. İki, asfalt konusunda bir asfalt şantiyesi vardı bize verilen ama atılmış, kırık, dökük, tertemiz yeniledik. Geçtiğimiz yıl 20 bin ton, yani 2 bin kamyon yaklaşık asfalt çıkardık. Asfalt tamirlerde, çukur tamirinde, yol genişletilmesinde kullandık. Bu sene 30 bin ton, yani 3 bin kamyon asfalt çıkaracağız. Lazım gelen yerde kullanacağız. Antakya merkezde bir kentsel dönüşüm yetkisi aldık biz. Türkiye'de ilk ilçe belediyesi olarak yetki alan belediye Antakya Belediyesi. 2013'te bir karar alınmıştı Bakanlar Kurulu'nda. Ona dayanarak 350 bin metrekare alanda Emek Mahallesi ve Aksaray'da kentsel dönüşüm yetkisi kapsamında ihalesini yaptık. Bu yıl içerisinde hak tespiti, değer tespiti, enkazların tespiti, ondan sonra kime ne verilecek bunlar belirleniyor. Aynı zamanda yeni yapılacak projeleri, yeşil alanları, park, bahçe, otopark, ibadet yerleri hepsi planlanıyor. Projeler çizilecek. 2016'nın ilk çeyreğinde inşallah ilk kazmayı vuracağız. Bunu merkezde yapacağız. 2013'te ta bir karar alındığı için oradan başlatacağız. Diğer mahallelerimize de bunu yayacağız. Ama serin yolumuz ve diğer civarları da içine alan, Antakya'mızın bütün bölgelerini içine alan revizyon imarını da en kısa zamanda bitireceğiz. Onun dışında sosyal belediyecilik konusunda faaliyetler biz başlattık. Temizlik konusunda sadece caddeleri, sokakları temizlemekle yetinmedik. Antakya'mızın tamamında 183 tane cami, 30 tane türbe ve ziyareti, aynı zamanda 22 tane Kur'an kursunu, 3 tane kiliseyi ve bir tane havrayı olmak üzere 239 tane ibadethaneyi başlangıçta ayda bir temizledik. Her geçtiğimiz gün daha temiz, daha temiz olunca şu an itibariyle her 15 günde bir bütün bu ibadethanelerin temizliğini yapıyoruz. Duvarlarını siliyoruz, ankebitlerini alıyoruz. Ondan sonra camını, kapısını tertemiz hale getiriyoruz. Halılarını özel makinelerle siliyoruz. En son en kaliteli deterjanla yıkadıktan sonra tuvaletlerini, lavabolarını yıkıyoruz, dezenfekte ediyoruz. 239 tane ibadethaneyi Ondan sonra her 15 günde bir 5 tane temizlik ekibimizle her birinde de 6 kişi olmak şartıyla bunu yapıyoruz. Araştırdık. Türkiye'de bunu yapan bu düzeyde başka bir belediye yok. İlk projemiz bu. Güzel değil mi? Bunu yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Bir başka projemiz var. Başlattığımız çocuklarımızı bu dershaneler kapatılmaya başlıyor. Okullar dönüştürülüyor ya.
Evet.
Biz dedik ne yapabiliriz? Sosyal, kültürel, sanat, spor alanında bir desteğimiz olsun. Sadece yol yapmak, kaldırım yapmak, çöp toplamak değil, kültürel belediyecilik de yapabiliriz. Hemen 25 tane servis arabasıyla, 19 yardımcı personel ile aynı zamanda 22 tane konusunda uzman, tecrübeli öğretmenimizle bir eğitim birimi kurduk ve evlerinden çocuklarımızı servislerle alıyoruz. Kursunu verdikten sonra kapısının önüne kadar ondan sonra çocukları teslim ediyoruz. Yani ortaokuldan liseye geçecek TEOG sınavı denilen 8. sınıf talebelerine bir de 100 tane üniversite talebesine bu kursu veriyoruz. 1000 kişi. Yeter mi? Yetmez. İlave derslikler yaptık. Şimdi Haziran dönemi bitiyor. Haziran bitiyor. Yaz döneminde 3000 talebeye ondan sonra kurs vereceğiz. Muhtarımıza böyle ihtiyaç olan 8. sınıf talebesi, üniversite talebesi varsa listesini bize versin. Ona da takip edelim. Servisimizin hepsini biz kendimiz satın almıyoruz. 3 tane servisimiz var. Mevcut belediyelerden kalan 1-2 otobüs. Diğerlerini kiralama yapıyoruz servis arabalarında. Ücreti mukabil. Biraz da pazarlık ediyoruz. İskonto <laughs> yap bize diyoruz. Evlatlarımıza destek olun. Varsa böyle ihtiyaç serin yolumuzda bu konuda da alım yapacağız. Listenizi hazırlayın. Bir başka projemiz sanat konusunda çocuklarımızı sadece parası olan gitmesin diye ihtiyaç duyan 280 talebeye resim, mozaik taşıyla resim yapma, saz çalma, ondan sonra ney kursu veriyoruz. Gitar kursu, keman kursu, buna benzer 13 tane kurs veriyoruz. Kaç kişi?
Hocam ben iyi davul çalarım ha.
Tamam. Ut kursu vardı galiba değil mi? Ut kursu da. Murat Bey, ut kursu vardı değil mi? Ut kursu da varmış. Onu saymayı unuttum. Yani böyle anlatıyorum ki ihtiyaç duyan kardeşimiz varsa onları da kaydedebiliriz. Bir başka projemiz var.
Çocuklarımızı kötü alışkanlıklara gitmesinler diye Antakya Belediyesi Spor Kulübü'nü kurduk ve böylece 280 tane öğrencimize ondan sonra spor yaptırıyoruz. Ata sporumuz güreşi, aba güreşini, karate, basketbol, diğer salon sporlarından uzman öğretmenler eşliğinde spor yaptırıyoruz. Bu konuda merak olan çocuğumuz varsa kardeşimiz, onları da kaydederiz. Bir başka projemiz, seçim öncesi söz vermiştik. Yaşlıların evde temizlik ve bakımını yapacağız demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
65 yaşını geçmiş. Antakya merkezde bu projeyi başlattık. Bir ay oldu. Bakanlıktan onayını aldık. Bir aydır başlıyoruz. Elimizde 380 tane evimiz var. Ailemiz var. Temizlik yapılmak üzere listemiz mevcut. Geçtiğimiz pazartesi baktım kaç yere gittiniz. Sordum. 274 ailenin evinin temizlik bakımı yapılmış. Şimdi bunu anlatıyorum ki 42 tane eski köy, eskiden köy olan mahalle, 12 tane belde Antakya'mızda toplam 54. Burası için de ayrı bir takım kuralım istiyorum. Antakya merkez için 21 tane hanım kardeşimiz var, terzimiz var, ütücümüz var. Ondan sonra bir kuaförümüz var, bay bayan. Takım oluşturduk. Saç kesimini evde yapıyoruz. Saçını kesiyoruz. Teyzelerimizin, amcalarımızın uzamışsa sakalını tıraş ediyoruz. Ayda bir bunu yapıyoruz. Sadece tıraş ediyoruz. Bunları yapıyoruz. İnşallah bunların aynısını yeni bir takım oluşturacağız. 54 mahallemizde, eski köy ve beldelerimizde yapacağız. Onun için kıymetli muhtarıma, Serinyol mahallemizde ne kadar böyle düşkün büyüğümüz varsa, ad, soyad, TC kimlik numarası, adres varsa bir telefonu bize bir liste yaparsa onları bir umum liste yapacağız ki ona göre kaç adam lazım, kaç araba lazım hesabımızı yapacağız. Mümkün olan en kısa zamanda bu merkezin dışındaki mahallemizde de yaşlılarımızın hayır duasını alacak. Kalan ömrü hayatlarında onlara bir katkıda bulunabilmek için bu projeyi buraya getirmek istiyoruz. Güzel olur değil mi?
Çok güzel olur. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Daha bizde proje çok. Ama sizi daha fazla yormayayım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize şahsım Antakya Belediyesi ailesi adına teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.